Kente yalnızlık gelirdi sen uyuyunca. Yüzümde mevsim değişirdi sen uyandığında. Bilmezdin gizliden seni sevdiğimi. Aşkın içimde solardı. Adın bahardı. Eteğini koştururdun sokağımızda. Sokak sus pus olur sana bakardı. Bilmezdin gizliden izlediğimi. Gözlerim gözlerinden korkardı. Hatırlıyorum. Adın bahardı. Sokakta bir bayramdı durakta bekleyişin. Sanki soluksuz bir ayrılıktı okula gidişin. Bilmezdin her sabah seni yolcu ettiğimi. Yüreğim yol boyu ardından ağlardı. Hatırlıyorum. Adın bahardı.